Kapatılacak şeyler. Ben Van Bronckhorst'un da Beşiktaş için çok doğru bir tercih oldu.
Kenarda vücut dili de çok iyi değil mi?
Aynen öyle, yere oturarak gol sevinci, yere oturarak maçı takip etmesi, karizması da var.
Evet.
Beşiktaş toparladı adam ya.
Boyu küçük ama bu kadar kısa boylu adamın bu kadar karizmatik gözükmesi çok enteresan. <laughs> Hakikaten karizmatik duruyor adam. Bütün kısa boylulardan özür dilerim Türkiye'deki.
Özür dilemen lazım yani.
Evet.
Kim karizmatik?
Biraz ayıp oldu.
Giovanni Van Bronckhorst hocam.
Biraz ayıp oldu yani.
Antrenörlük yakışıyor hocam.
Herhalde dalga geçiyorsunuz. Van Bronckhorst karizmatikse sen ben falan yıkıyor.
Yok hocam. Hocam öyle değil, öyle değil.
Bak Van Bronckhorst
Hocam
Lütfen kısa boylu.
Pearl Harbor baskını yapan Japon pilotlara benziyor.
Ayıp ya.
ya hocam ya.
Ya Ertem kusura bakma, daha
Beyler yapmayın.
Hocam.
ayrımcılık daha dakika bir gol bir bak şimdi bak Okan Bayülgen mesaj atmış.
Ben ayrımcılık falan...
Benden özür dilesinler. Ne demek bunlar diye.
Bir dakika kardeşim.
Ne?
Karizmatik olamaz mı? Kısa boylu adam kısa boylu olur.
Ben karizmatik dedim oğlum.
Beyler, dünya futbol tarihinin
Olabilir yani. Yani kısa boylu olmaz dedin de.
Hayır hayır.
yegane
Antrenör.
Ertem teknik direktörü savunsana
karizmatik adamı vardır.
Evet.
kardeşim.
Ya dur be abi, adam bir bak anlayalım.
Beyler bakın tekrar söylüyorum. Van Bronckhorst karizmatik bir futbolcu, karizmatik bir
Ben
<laughs> Oluyor kardeşim.
erkek çocuğu ya da karizmatik bir teknik direktörse sen Kirk Douglas, ben Brad Pitt, <laughs> Rasim de Alain Delon'un oğlu. Karizmatik falan değil.
hocam.
Van Bronckhorst'u gördüğümde 1945 yılında Pasifik'te Pearl Harbor baskını yapan Japon pilotlarının filo komutanına benziyor.
Ryan O'Neal diyor. Love story. Love story. Hocam Japon halkına yönelik de hafif böyle bir küçümseme içermiyor mu senin bu sözün?
Asla Japon halkı pozitif.
Hocam şarkını özledin mi?
Japon, keşke Japonlar gibi disiplinli, çalışkan olsak.
Keşke Japon olsak hocam.
Keşke Japon olsak. Disiplinli, çalışkan, namuslu insanlardır Japonlar. Allah aşkına bak.
Hocam.
Hocam çok karizmatik Giovanni Van Bronckhorst.
Hadi abi, hadi abi, hadi.
Adam Van Bronckhorst adamdır.
Hocam Giovanni Van Bronckhorst.
Açık abi bir dakika.
Giovanni Van Bronckhorst
Adamdır.
Açıklama yapmak istiyorum.
Japon filosunun, hava
Adamdır.
Açıklama yapmak istiyorum.
filosunun Pearl Harbor baskınını yapan yüzbaşı Yakayama Mukayama gibi bir adam bu.
Yo!
Arkadaşlar
Van Bronckhorst Beşiktaş'a ruh kattı. Hocam kusura bakma ya, Van Bronckhorst iyi.
Ya kardeşim
Van Bronckhorst rezil rüsva diyorsun hocam. Dakika bir gol bir ya.
ben Van Bronckhorst kötü antrenör demedim.
Hocam
Ay.
Asla kötü.
<laughs>
Ama bak şimdi Van Bronckhorst olduğunu bilmesem, yolda görsem bunu söylerim.
Karizmatik adam değil hocam.
Ha. Mesela seni de yolda görsem İspanyol şarkıcılara benzetirim. O var soprano filan.
Oo, ver Enrique Iglesias.
Biraz daha kilo alman lazım. Biraz daha yaşlanman lazım.
Gypsy Kings'in değil mi?
Doğru hocam, doğru.
Yani vokallerinden ya da gitaristlerinden ya da perküsyon falan böyle.
Vokal ver abi Enrique Iglesias. Belki Enrique Iglesias.
hakikaten ne güzel futbolun teknik taktik yorumlarının dibine vurduk.
Perküsyon.
Daha 10. dakika.
Acayip daha ilk dakikadan itibaren.
<laughs> Acayip.
Ama abi sen başlattın bunu.
Şimdi
Sen başlattın, kabul et.
Evet, Sinan Engin geliyor.
Geldi ya.
Aa, işte karizma geliyor.
Beyler, beyler.
Parası.
Abi hadi abi siz karizma görmemişsiniz.
Hocam yap.
kardeşim bir şey söyledik. Açıklama imkanı vermediniz ya.
Evet Apo abim açıklasın.
Ben söyledim adama karizma diye.
Buyur Abdülkerim abiciğim.
Niye karizma dediğimi anlatayım. Şimdi Ahmet Çakar'ın mantığına göre şöyle haklı olabilir Ahmet Çakar. Van Bronckhorst bir popstar olsa karizma olmaz.
Heh, bravo.
Yani Van Bronckhorst tipinden popstar zor olursun.
Doğru.
Efendim manken olmaz, sinema artisti olmaz.
Olmaz. Bu ne?
Hani karizmatik bir sinema artisti olmaz. Anladın mı? Böyle hani genç kızları.
Star olmaz, star.
Fakat evet yaptığı iş itibariyle bir antrenörlükten bahsediyoruz.
He.
Kenarda, sağ kenarında, kulübenin önünde gol sevinci, oyuncularını çağrışı, onları evet
Özgüveni.
Tabii vücut dili.
sakinliği, vücut dili, maç izlerken yaptığı hareketler, karizma, bir antrenörlük mesleği için karizmatik bir adam.
Aynen.
Yoksa sokağa çıktığında bütün kadınların, bütün kızların Van Bronckhorst'u görünce dibi düşecek demiyorum hocam.
Adam Hollywood yıldızı değil ki ya.
Dibi düşecek demiyorum ben.
O illa öyle anlıyor.
O hemen öyle anlıyor. Brad Pitt diyor bak örnekler, Alain Delon, Brad Pitt.
Brad Pitt mi, Alain Delon mu bilmem ne.
Tabii hani böyle, evet
Adam antrenör ya.
Aydemir Akbaş bile büyük karizmadır.
Kıvanç öyle demiyorum abi.
Oo bak bunlar Beşiktaş taraftarı uyansın.
Aydemir Akbaş. Beyler siz karizmayı hep yakışıklılık olarak görüyorsunuz. Değil.
Aydemir Akbaş karizmatik bir adam mı?
Aydemir abi.
Öf hem de ne biçim. Koy bak. Aydemir Akbaş müthiş karizmadır.
Vallahi mı?
Apo abi neler diyorsun? 79, 78 dön o yıllara.
Bitmedi mi kaç kardeşim?
Karizma var mıydı?
Hocam.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Efendim?
Eksik. Beşiktaş takımı eksik.
Hocam Galatasaray'a 5 tane atmak kolay iş mi?
Beşiktaş takımı. Bak ata bir...
Galatasaray kolay iş mi?
Ya sen futbol.
Kupayı aldın ya.
Kardeş sen futbol adamısın. Gözünü yağını yiyeyim.
Allah Allah ya. Hocam daha birinci haftası.
Bir çiçekle bahar gelmez.
Hocam bak. Hocam daha birinci haftası. Ne yapıyorsun? Dur bakalım, acele etme ya.
Ben önemli olan, biz yorumcular önemli olan şu var.
Anlaşıldı ki Beşiktaş bu sezon şampiyon olacak.
Ha, Beşiktaş'ı şampiyon yaptıracaklar.
Tekrar söylüyorum.
Yaz.
Her kim diyorsa ki Beşiktaş'ın kadrosu son derece Fenerbahçe ve Galatasaray'la baş edecek kadar güçlü, yeterli, ya futbolu bilmiyordur ya da Sinan Engin gibi arsenik zehircisidir.
Kim olacak? Aradan sıyrılabilir mi Beşiktaş? Hocam Beşiktaş ilk ikiye giremez bak şampiyon.
Giremez.
Beşiktaş sezonu bitirdi ya.
Giremez. Bak bugün 11 Ağustos doğru mu?
Ağustos 10 sezonu bitirdi adam ya.
Evet.
Rasim'ciğim bugün 11 Ağustos.
Buyur hocam.
Bunu kayda alın.
11 Ağustos evet.
İnşallah da yanılırım. Yanılırsam da ne mutlu, özür dilerim.
Hocam her sene hep böyle söylüyor.
Sakın ben bir... Arkadaşlar peki bizi izleyen 20 milyon Beşiktaşlı'ya sesleniyorum.
Rasim.
Her sene söylüyorsun.
Sizce abi gülüyorsunuz ama yazık günah bana ya.
Hocam Ağustos'un 11'inde hep böyle söylüyor.
Hocam, özlemişim senin bu komplo teorini.
Ahmet Çakar, Ahmet.
Hocam.
Allah bizi ayırmasın.
Hocam ilk üçe girer. Hocam ilk üçe girer mi? İlk üçe girer mi Beşiktaş?
Kim olur şampiyon hocam? Bir daha söyle.
Tekrar söylüyorum.
Söyle.
11 Ağustos, bir dakika
Şampiyonu söyle.
Fenerbahçe.
müsaade eder misiniz?
Dur.
Milattan sonra 11 Ağustos 2024 Pazar gecesi.
Bekle.
Sezon yeni başladı ve sezonun sevgili kardeşlerimle birlikte yaptığımız ilk program.
Evet, evet.
Ben Beşiktaş düşmanı değilim. Ben Beşiktaş Serencebey doğumluyum.
Değilsin. Hiçbir kulübün düşmanı değilsin hocam sen.
Rahmetli babam Beşiktaş Divan Heyeti üyesiydi. Beşiktaş'ın başarılı olmasını tabii istiyorum. Ama futbol iki maç kazandı mı işler çok güzel.
Çok belli oluyor hocam.
Beşiktaş takımı Galatasaray'dan da Fenerbahçe'den de Mourinho ile ilgili çok ağır bir şey söyleyeceğim.
Mourinho ile ilgili var mı?
Lütfen Fener...
Ağır söyleme, yapma, dur
Evet, hocanın müziğine
Ya abi
ya.
dönelim arkadaşlar.
ben niye mi? Tekrar söylüyorum. Mourinho hayatı yalamış yutmuş.
Bazı insanlar vardır. Örneğin burada bulunan Sinan, ben ve Abdülkerim hayatı yalamış yutmuş adamlarızdır. Yaşımız ve deneyimlerimiz.
Tecrübeniz çok.
Ertem yalamaya devam ediyor, yutmaya da az kaldı.
Tövbe estağfurullah.
Sen de yalamaya, yani yaşla ilgili bir şey bu.
Bak tecrübe, tecrübe, tecrübe diyor.
Tecrübe.
Kötü niyet yok adamın.
Ya hocam bir şey söyleyeceğim.
Tekrar söylüyorum. Tekrar. Abi kötü, abi konuşturmuyorsunuz ki kardeşim, ben gideyim o zaman.
Ya ama hocam konuşturtmuyorsunuz.
Ay bu sene asla programı terk yok.
Yani
Sonuna kadar
lütfen
Hocam bu terk.
müsaade.
Bir dakika hocam.
terk et hocam ya. Ya hocam.
Bak ben ama çok saygılıyım, dikkat et.
Bir dakika Ertem. Şunu söyler misin?
Ahmet Hoca bak çok saygılıyım ben, dikkat
Şunu
Evet Sinan abiciğim.
et.
söyler misin?
Beyefendiciğim.
Ben bundan sonra programı terk ediyorum, gidiyorum diyen bir daha gelmesin.
Aynen.
Söyler misin?
Aynen bravo.
Ama ben bunu
Terk ediyorum diyen şerefsizdir.
Hayır hayır deme, öyle bir şey deme.
zaten bütün yorumculara söyledim, bir daha söylüyorum.
Bir daha gidiyorum demeyelim abiciğim.
Programdan giden bir daha gelmesin.
Gelmesin. Kim, ben de dahil.
Gelmesin.
Bak ilk program havaya girdiniz, büyük konuşmayın.
Ben demem öyle.
<laughs> Bunu hepiniz
Ben hayatta demedim.
Zaten hiç terk etmedi
Yo evet.
Beyler,
ilk
ki.
beyler.
Bu 5 kişiden bir kişi terk etti.
program havaya gir.
Hayır, beyler.
Ya yapmayın.
Türk
Hocam.
Başka terk eden yok.
program, müsaade
Ya
Hocam yalama
eder misiniz?
biz hepimiz birbirimizi tanıyoruz,
yutma olayını ne olur boş ver.
Başka terk eden yok.
böyle sözler vermeyin ya.
Muhtemelen Apo.
İkincisi Beşiktaşlılar çok üzülüyorlar.
Bak muhtemelen söyleyecek olan kişi burada.
Beyler, program terk etme konusunda flama taşıyıcılığını söylemek isterim. Doğrudur. Bu sene elimden geleni yapacağım. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Gelelim.
Hocam bir saniye.
Kamu kurumu yönetir, evet.
Bir de şu var. Jose Mourinho Türkiye'yi Dingo'nun ahırı zannetti.
Bravo ha, çok güzel söyledin.
Dün seni izliyorum. Her faulde son derece hakemi rencide edici,
Çok doğru.
Müziği değiştirin ya.
aşağılayıcı, hiç yakışmadı sana. Çünkü o 40 bin kişi seni izliyor.
Müziği değiştirin ya.
Sen ilahsın. Bir faul sana göre değil, bana göre, hakeme göre değil. Bu hareketler de falan böyle aşağılar tarz. Jose Mourinho seni uyarıyorum.
Bu ne ya?
Burası Dingo'nun ahırı değil, burası Türkiye.
Hırslı adam be hocam. Hırslı ya hocam.
Yemişler senin kariyerini.
Küçümsüyor
Hocam hırsından yapıyor ya.
Yemişler senin geçmişini.
biraz, Türkiye küçümsüyor.
Burada ekmek yiyorsun. Öncelikle Atilla Karaoğlan. Oğlum seni o Karaoğlan alnından öpüyorum. Bir daha yaparsa bir daha atın. Okan yaparsa onu da atın. Bizim şey pilot yaparsa neydi? Van Bronckhorst, onu da atın.
Van Bronckhorst.
Arda mı yaptı? Atın. Arkanızdayım. Jose Mourinho'yu uyarıyorum.
Çok doğru.
Burası Arabistan değil.
Üçüncü dünya ülkesi değil.
Yani 3. Dünya futbol ülkesi değil.
Öyle görüyor biraz.
Sen burada ben İngiltere'de şunu yaptım, İtalya'da uçtum orada kaçtım deyip de burada hakemimi, futbolcuları, ortamı rencide edici, hafife alıcı davranışın olursa birileri sana bunun yanlış olduğunu hatırlatır.
Küçümsüyor hocam.
Bir Abdülkerim abiye gidelim.
Çok, çok doğru yorumlar.
Abdülkerim abi, Ahmet Hoca Jose Mourinho'yu ilk defa seyrediyormuş gibi bir hava estirdi ama Mourinho bu hep değil mi? İngiltere, İtalya, Portekiz her yerde, İspanya.
Şimdi bizim ülkemizde özellikle futbolda modaya uymak şeydir. Çok böyle cazip bir şeydir.
Gelenektir.
Evet, gelenektir. Şimdi bu sene moda Mourinho olacak. Yani Mourinho'ya uğraşmak, Mourinho'ya bir şeyler söylemek falan filan bir moda haline almak üzere.
Evet.
Şu anda ilk hafif hafif dillerini ısırıyorlar şu anda. Sen de yok, sen çünkü hiç dilini ısırmadın, direkt girdin.
Bana bu laflar yani. Ha. Ay bana da söyleyebilirsin, acı eleştirebilir.
<laughs> Hayır tabii.
Ben eleştiriye açık bir adamım.
Tabii tabii canım, tabii. Yani eleştireceğim tabii ki.
Evet.
Nasılsa ben yani benim eleştirilerim, sizin eleştirinize bak dinliyorum ben hiç karşılık vermeden.
Dinledim beyefendi, onun için rahat yani.
Evet. Yok yok. Rahatım, çok rahatım.
Tamam mı beyefendi, buyurun.
Şimdi Şimdi bunlar mesela Mourinho'yu eleştirirsen çok iş yaparsın. Buradan bağımsız söylüyorum. Anladın mı?
Hı hı.
Şimdi bazı şeyler de var. Şimdi Mourinho'ya karşı olanlar kimdir? Fenerbahçe taraftarların dışındaki taraftarlar değil mi?
Tabii.
Şimdi bu yangını onlar başlatırlar sosyal medyada. Bunun üstüne de futbol yorumcuları, gazeteciler falan atlarlar.
Evet.
İş yapar çünkü bu, anladın mı? Bak Mourinho'ya nasıl çaktım falan. Bir de tahrik ederler sosyal medyada troller. Derler ki bak onu eleştiriyorsunuz. Hadi Mourinho'yu da eleştirsene.
Atamıyorsunuz.
Bu gaza gelip, amaç şudur. Bu gaza gelip Mourinho'yu eleştirsinler. Hakemler de Mourinho'yu atsın. Anladın mı? Gaz yapıyorlar yani. Ben bu gazları hiç yemem. Yaşım 60. Doğum yerim Karagümrük.
60 değilsin.
64.
60 doğumluyum.
63.
60 doğumluyum.
Ha 60, özür dilerim.
Her neyse. Anlatabiliyor muyum? Yemem ben bu işleri. İstanbul çocuğum. Ya bu gaz hani hadi onu da yapsanıza. Bunlar da kahraman gibi bak yapıyorum falan filan. Boş işler bunlar. Dünyadaki Bal Ligi antrenörlerinin bile, Bal Ligi'ndeki antrenörlerin bile yaptığı hareketlerdir bunlar. Hiçbir şey yapmayan antrenör falan öyle kenarda zor bulursun. Oturacak, çökecek. Zaten onu zaten bizim millet sevmez. Bu ne ya, böyle antrenör mu olur, çökmüş oraya kalmış falan deriz.